Budanın Kalbi. Giriş. Bende bir sorun var. Üniversitedeyken bir hafta sonu yirmi iki yaşında benden yaşça büyük ve daha olgun bir arkadaşımla dağa yürüyüşe gitmiştim. Çadırımızı kurduktan sonra bir derenin yanında oturduk. Taşların arasından akan suyu izlerken hayatlarımızdan söz ediyorduk. Arkadaşım konuşmanın bir noktasında kendisinin en yakın arkadaşı olmayı öğrenmeye çalıştığını anlattı. Büyük bir hüzün hissettim ve hıçkırıklara boğuldum. Kendimin en yakın arkadaşı olmaktan daha uzak bir noktada olamazdım. İçimdeki bazen görünmez olsa da hep iş üstünde olan acımasız, sert, dırdırcı ve şiddetli bir hakim tarafından sürekli taciz ediliyordum. Hiçbir arkadaşıma kendime davrandığım kadar acımasız ve sert davranmayacağımı biliyordum. Temel varsayımım temelde bende bir şeylerin yanlış olduğuydu ve aslen kusurlu olduğunu hissettiğim benliğimi kontrol edip düzeltmek için mücadele ediyordum. Koyu bir siyasi aktivistim. Kendimi akademik hayatın içine atmış, yoğun bir sosyal hayata adamıştım. Yemek bağımlılığı ve başarı meşgalesiyle acıdan kaçınıyordum ve daha fazlasını yaratıyordum. Haz arayışım arkadaşlarımla olan ilişkilerimin doğasında olduğu gibi bazen erdemliydi ama aynı zamanda eğlence amaçlı uyuşturucu kullanımı, cinsellik ve diğer maceraların peşinde heyecan arayan fevri bir yanım da vardı. Dışarıdan bakıldığında çok iyi durumda, içimde ise kaygılı, hırslı ve çoğu zaman mutsuzdum. Hayatımın hiçbir kısmıyla barışık değildim. İyi hissetmemek beraberinde yalnızlığı getiriyordu. Ergenlik çağımda bazı zamanlar beni etrafımdaki diğer insanlardan ve hayattan ayıran şeffaf bir kürenin içinde yaşadığımı hayal ederdim. Kendimi iyi ve başkalarının yanında rahat hissettiğimde bu küre görünmez bir gaz bulutuna dönüşene kadar incelirdi. Kötü hissettiğimde ise kürenin dış yüzeyi adeta dışarıdan görünebilecek kadar kalınlaşırdı. Kendi içimde hapsolmuş halde boş ve canımı yakacak kadar yalnız hissederdim. Yaşam ilerledikçe bu hayal bir nebze zayıfladı. Ama yine de insanları hayal kırıklığına uğratmaktan veya reddedilmekten korkarak yaşamaya devam ediyordum.